Merhaba değerli YouTube kanalı, merhabalar arkadaşlar. Çok güzel bir videoyla sizlerleyim. Kostić Fenerbahçe'de. Galatasaray'ın bir aydır uğraştığı ve alamadığı Kostić'i Fenerbahçe yönetimimiz bugün Mourinho'yla ve Tadic'in de devrede olduğu transferi bitirdi beyler. Evet, burada Branko'ya da selamlarımızı iletelim. Branko'nun da burada tabii ki katkısı büyük. Kostić beyler, beğendiğim bir oyuncu, Juventuslu oyuncu, 31 yaşında, sol orta sahanın solunda oynayabilen, sol ön libero oynayabilen, sol kanat oynayabilen bir oyuncudan bahsediyoruz. İşte bu transferi alkışlarız. Yönetimi her zaman eleştiriyorum ama bugün yönetimi alkışlamak istiyorum. İşte istediğimiz transfer kalitesi bu. İstediğimiz transfer kalitesi bu arkadaşlar. Kostić bu akşam saat 21.30-22 arası İstanbul'a geliyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Tam bir nokta atışı diyebilirim. Frankfurt'tan da tanıdığım bir oyuncu. İnanılmaz iyi. İnanılmaz. Değeri bir ara 40 milyon euronun üstündeydi Kostić'in. Gerçekten hani derim ya, yoruma açık yoruma kapalı. Bu oyuncu işte tam yoruma kapalı oyuncu. Rafa Silva, Rabiot tarzı nasıl bu isimlere kesinlikle yorum yapılmaması gerektiğini diyorsam abi Kostić'e de sakın yorum yapmayın. İşte şudur budur. Mükemmel bir oyuncu. Fenerbahçe derin olan kadrosuna daha da derinlik kazandırdı. Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın bu kadar uzun maratonda bana göre kadrosu yetersiz. Hem yedek kadrosu hem ana kadro. Fenerbahçe'nin ana kadrosu iyiyken bir de Kostić Amrabat transferleriyle daha da kadroyu derinleştirdiğini düşünüyorum. Ve tabii ki bir menajer farkı. Kostić'i bu arada Mourinho bir telefonla da bitirdi, bu bilgiyi de verelim. Tadic'in de tabii burada desteği çok önemli. Biliyorsunuz Tadic'le de aynı ülke vatandaşı. İyi oldu. Bazıları yayında diyor ki işte kronik. Adam geçen sene 34 maç oynamış İtalya Ligi'nde, İtalya Kupası dahil 34 maç. Tarihinde 4 yıl içinde, tarihinde demeyeyim de son 4 yıl içinde 11 maç kaçırdığını biliyorum. Nasıl kronik ya? Bir sakatlığı oldu. Evet, 50-60 gün bir sakatlık söz konusu olabilir. Bunu biz Fred'de de yaşıyoruz. Davinson Sanchez'te de yaşadık. Yaşadığınız Galatasaraylılar. Yani neyin kroniği bu ya? O zaman Hakim Ziyech tam kronik. Davidson'un 10 tane maçını sayamazsın bana. Cengiz de keza öyle de bunlara kronik diyebiliriz ama yani tutup da geçen sene İtalya Kupası ve liginde 34 maça çıkan bir adamın kronik demeniz ya sanki biraz kıskançlık krizi mi var? Ben çıktım Osimhen transferini tebrik ettim burada. Bakın video hemen bir altta, gidin izleyin. Ha, Kostić'i tebrik etmek, abi iyi transfer, Fenerbahçe güzel transfer yaptı demek bu kadar zor olmamalı. Nedir bu kin düşmanlık diyorum. Ben kendi bildiğimden şaşmam. Kostić transferini yönetimi alkışlıyorum.
Çok iyi bir transfer. Bu arada bir de oyuncu gelecek. Ben sağ bekin geleceğini düşünüyorum. Osayi Samuel'le olmayacak galiba arkadaşlar. Olmadı ya da sakatlığı var biliyorsunuz, bir ay sahalardan uzak. Bence o bir transferi de sağ bekten kullanabiliriz. Bu tamamen benim hissiyatımla ilgili bir yorum. Sizlerden bir yorum bekliyorum. Sizce Fenerbahçe transferi hangi kanada yapacak? Hadi yazın gelsin. Kostić transferini beğeniyor musunuz? Bana göre inanılmaz bir transfer. Dünya ünlü bir star geliyor beyler. Kostić. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gerçekten çok işimize yarayacak. Fred'in sakatlığında bile orada oynatabiliriz. Sol ön libero'da oynayabilen bir oyuncu. İnanın tam bir joker aldık diyebilirim. Yoruma kapalı bir oyuncudan bahsediyoruz ve hazır halde gelen bir oyuncudan bahsediyoruz. Tam bir oyuncu. Tam bir oyuncu diyebiliriz. Tebrik ediyorum yönetimimi. Buradan her ne kadar eleştirsek de doğruyu da alkışlamayı biliriz. Evet arkadaşlar, bu tarz videolar devam edecek. Tepki videoları devam edecek. Sizlerden abonelik ve bol bol like bekliyorum. Ve bol bol yorum bekliyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz.